Abi hoş geldin Play Broadcast 4.
Hoş buldum. Bugün çok farklı bir siteden bir kısa film yorumlayacağız. Cineshort sitenin adı.
Site ve uygulama bu aslında daha çok.
Aynen öyle ama sadece telefona yüklenebiliyor uygulama olarak. Buradan yalnızca kısa filmler gösteriliyor.
Yani Gain modeli izlenmiş. Gain de sadece mobile yüklenen bir uygulama. Ama Cineshort sadece kısa film gösteriyor. Şimdi o kısa filmlerden birini mi yorumlayacaksın?
Evet, burada bir dikkatimizi çekti. En çok izleyenlerden bir tanesi olarak, sınıf arkadaşı olarak bir kısa film <laughs> gözümüze çarptı.
Classmate, sınıf arkadaşı.
İzledik hemen, 10 dakikalıktı zaten. Konusundan da kısaca bahsedelim. Evsiz bir adam gününü otobüste geçiriyor ve gördüğü kadınların yanına giderek "Aa, beni tanımadın mı? İşte ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta birlikteydik. Beni zaten fazla hatırlamam normal, zaten her gittiğim okulda kısa kaldım babamın işinden dolayı falan." Bu şekilde geçimini sağlayan bir adam. Ve hani olursa da evlere de gidebilen birisi. Yani eğer kızı iyi ayartabilirse.
Kovalıyor yani, bunları da kovalıyor.
Evet. Ve hani muhabbet bittikten sonra da zaten karşı tarafta bir ister istemez para teklif ediyor. Ve hani ilk baş kabul etmeme gibi yapıyor. Ama sonra alıyor cebine atıyor.
Ama filmin başında sanki olayın gerçekten bir sınıf arkadaşı edasıyla sen beni tanıdın mı gibisinden masumane bir soru olduğunu düşünüyor değil mi insan? Bir de Yolda filmini anımsattı galiba.
<laughs> Yolda filmiyle hiçbir alakası yok aslında ama aynı otobüs sahnesi vardı. Otobüs sahnesinde de
Hiç kimse yok, bir tane kadın varken onun yanına oturuyordu.
aynen ya, kadının yanına oturuyordu ama muhabbet için oturuyordu. Öyle para istemek için falan değil.
Burada da zaten otobüste çok kişi yok. Gözüne kestirdiği kişinin yanına gidip dediğin şeyi yapıyor. Şimdi Cineshort bir Türk uygulaması. Nasıl değerlendirdin bu girişimi?
Gayet güzel yani, tüm filmler Türkçe altyazılı. Çoğu filmde yabancı zaten.
Yüzlerce yönetmenin filmi mevcut şu an.
Ama gayet güzel olmuş. Yani bazı 10 dakikalık diziler var mesela. Boka sarıyor sonra. Onun yerine 10 dakikalık kısa film izleyin. Yani sizin için daha iyi olur.
Vaktim kıymetli diyorsun.
Vaktim kıymetli diyorsanız hem anlamlı kısa filmler Anlam olmasa bile illa siz bir anlam bulup çıkartabilirsiniz.
Classmate'i nasıl buldun? 10 üstünden kaç verirsin? Çekim, oyunculuklar, senaryo.
10 üstünden 6. Yani çok izlenmiş ama bana göre 10 üstünden 6. Çünkü her çok izlenen de iyi olacak diye bir şey yok.
Ama sınıfı da geçiyor diyorsun.
Kaliteyi geçmiş yani. Kalite sınırını geçmiş. Bence gayet güzel bir yapım olmuş. Ve de hani bu şekilde gerçekten var mı bilmiyorum yani. Bu şekilde geçimini sağlayan evsiz insanlar.
Yoksa da iyi bir geçim kapısı örneğini sunmuş oldu aslında.
Aynen, güzel taktik yani. Otobüste hemen ilk bulduğun yaşıtın bir kadının yanına git. Aa, beni tanıdın mı tanımadın mı, işte ben Can bilmem ne. Güzel olmuş yani. Ve yani zaten ortalarda falan anlarsınız adamın papel attığını.
Sana böyle biri yaklaşsa, yıllar önce aynı sınıftaydık, beni tanımadın mı falan filan. Sen gerçekten bütün sınıf arkadaşlarını hatırlıyor musun yani? Bugüne kadar okuduğun herkesi hatırlıyor musun?
Herkes olmasa da %80'ini hatırlarım yani. Sınıf arkadaşım olmadığını anlasam para falan vermem açıkçası yani. Hani oradaki kadınlar gibi. Hani evsiz falan deyip para uzatıyorlar ama yani bu adamı zaten evsiz falan değil bu adam yani. Oradan yürüttüğü paralarla zaten otellerde takılıyor yani bu adam. O yüzden bunu hemen anlayıp hemen siktir çekmek lazım böyle insanları.
Yani gereksiz, şerefsiz bir insan mı diyorsun bu kişi hakkında? Yani filmdeki John şerefsiz bir insan mı?
Şerefsiz kahpe bir insan. Ya evsizsen evsizliğini bileceksin kardeşim yani. Git parkta mı yatıyorsun, nerede yatıyorsan yat.
Adam gibi işini bul.
Ya adam gibi işini bul. Eğer parkta kalmak, yatmak istemiyorum diyorsan. Zaten genç adamsın. Elini ayağını tutuyor. Ne yani böyle yok. O otobüste onun yanına git, bunun yanına git. Para iste. İstemiyor ama istediği belli yani zaten.
Abi dilenciler kimi mesleklerden daha çok kazanıyor. Adam da böyle yolunu bulduysa devam eder ki yani.
Arabistan'da aylık 60 bin dolar kazanan <laughs> dilenci varmış yani. Adamlar post makinesiyle geziyor dilenciler. Artık onlar farklı bir level'a ulaşmış. Bizdeki gibi böyle mesela bizde de Suriyelilerin bir taktiği vardır. Çocuğu alır yanına 1,5-2 yaşlarında kucağına oturtur. Dilenmeye başlar. Bu şekilde de hem devletten maaş alıp hem de ayrıyetten ekstralara çıkan Suriyeliler de var.
Bize dilenci demeyin diyorlar. Dünya Bağış Federasyonu'nun adı altında birleşmek istiyoruz diyorlar. Biz bağış alıyoruz diyor.
Yani sen bu şekilde bağış alamazsın. Dileniyorsun yani sen. Hani milleti kandırmayalım. Sen bir dilencisin. Sen dilenen, eli ayağı tutan ama dilenen bir insansın sen. Dilencisin.
Bunu bil.
Sence dişçi mi diş doktoru mu?
Diş hekimi diyelim. Yani diş doktoru diyelim. Yani dişçi demeyelim çünkü şimdi o dişleri tasarlayan insanlar da var. Şimdi ona da dişçi demiş oluruz. O hani ona
Sanki böyle dişçi deyince bir doktorluk yokmuş da böyle bir şeyle uğraşıyor işte dişle uğraşan falan.
yani o dişleri tasarlayan insanlara hani dişçi diyebilirsin ama diş hekimliği yapan birisine dişçi olmaz yani. Ya da kapıcı mesela, kapıcı derler. Kapıcı yerine de
Kat görevlisi ya da apartman görevlisi.
kart görevlisi, apartman görevlisi, apartman personeli.
Şimdi kapıcı deyince kapı satan adam anlıyor insanlar aslında.
Evet, iyi ki sordum bunu da. Konumuzla bayağı alakalıydı çünkü. Bunu da arkadaşlar, merak eden arkadaşlar varsa dişçi değil diş hekimi diyelim.
Peki dişçi denildiğinde diş hekimleri niye bozuluyor? Ve adeta linç yiyor dişçi diyen.
Ya şimdi adam o kadar okumuş, yani diş hekimi olarak anılmak istiyor. Yani dişçi deyince güceniyorlar.
Peki ona müşterisi, müşteri de demeyelim şimdi biz de linç yeriz. Ona hastası gelip diş hekimi değil de dişçi hanım, dişçi bey, ona dişçi dendiğinden mütevellit gidip onun dişlerini başka şekilde yaparsa bu meslek etiğine sığar mı?
Olabilir yani, bazı yaşlı insanlar gelip sana dişçi diyebilir. Bunu normal karşılaman lazım senin. Hani sen o sana dişçi dedi diye de senin bir fayan bozulmuyor yani. Bir şey olduğu yok, alt üstü dişçi diyor yani.
Bu şey gibi aslında. Bilmiyor ya da bilmemezlikten değil de kötü bir niyetten değil. Buyurun bayan hani diyor. Oradaki kadın da birden celalleniyor. Bana bayan diyemezsin. Bilmem ne sen geri zekalı cahil bir adamsın gibi. Değil mi? Aslında adam çok iyi niyetli bir şekilde yol verdi belki.
Ben kadınım, bayan senin anandır falan böyle diyen insanlar da var. Sanki bayan demek demek bu kadar da aptallık, gerizekalılık, cahillik olmaz yani. Bayan demek ne demek ya? Birisi bana bu açıklasın.
Şuradan şimdi türetiyorlar olayı. Bay, bayan. Hani bay kelimesi erkeklere kullanılıyor. Oradan bir türeme kelime olduğu için yani illa bir erkeksi kelimeyi gelip feminen bir şeye kullanıyorsun. Kadın kelimesi yerine bayan diyorsun. Yani sen nasıl böyle dersin? Ortada bir bay var. Bay yerine mesela başka bir şey de yani illa bayan diye hitap etme diyor. Bayanın oluşum şekline karşılar yani o kelimenin.
Çok saçma yani bu oluşum. Yani bazıları da mesela kız denmesini istemez. Ben kadınım der, kız değilim.
Mesela kız kadın ayrımı yapanlar oluyor mesela ama kimisi ayrım yapmadan hem kadın diyebiliyor hem kız diyebiliyor. Aslında ayrım yapmadan bunu söylüyor ama yine de ayrım gibi algılanabiliyor.
Bana da çok saçma geliyor böyle şeyler. Yani birisi size iyi niyetle bayan diyorsa Ne yani? Hani bunu abartmanın anlamı yok.
Mesela şöyle şeyler oluyor. Aynı bayan meselesi gibi. Mesela Ali isminden türedi diye Aliye'yi kabul etmiyor ya da Salim, Salime. Salime diye asla isim olmaz. Hani geçmiş gelecek olayından bahsetmiyorum ya da günümüzde bu tarz isimler tabii azaldı ama şundan bahsediyorum yani erkek isminden sonra türetilen bir kadın ismi istemiyorlar abi. Bu da bir tabu mu yoksa nedir?
Peki seksüel isimler ne olacak yani?
Unisex.
Unisex. <laughs> Seks.
<laughs> 80 ne abi? <laughs> Enis.
Şey gibi o seksüel. Alev, alev falan diye.
<laughs> Penis.
Yani mesela Deniz hem erkeğe kullanılıyor hem kadına kullanılıyor. O zaman sen Deniz ismine de karşı olman lazım bu mantıkla bakınca. Yani şimdi Ali'den Ali'ye, Hayri'den Hayri'ye falan. Yani ben zaten böyle isimlere karşıyım zaten de. Dünyadan artık
Şimdi bunu kullanan zır cahil midir yani?
bu isimleri kullanan neden cahil olsun şimdi yani? Hani Aliye ismi hoşuna gidiyor olabilir yani. Annesinin veya babasının koymuş olabilir. Yani çok çok istiyorsan mahkemeye gidersin, değiştirirsin adını yani.
Dizi bile vardı abi.
Hani çok da önemli bir şey değil.
Abi kağıt üstüne yazılan adı kullanmak zorunda mısın ya? Hani öyle bir şey de var.
Yani Starbucks'a gidersin. Adın mesela Mahmut'tur. Uzay dersin mesela benim adım. Adam uzay yazar yani kim bilebilir senin adını? Hani kimliğine sormuyor ya adam adın ne diye. Bu kadar basit yani bu işler.
Ya HES kodunda da öyle değil mi abi? HES kodunu istiyor da kimliğine mi bakıyor değil mi?
Yani mesela bazı arkadaşlar var. Korona ama hemen arkadaşından fotoğraf alıyor bir tane. O S kodunu okutuyor. Geçiyor yani bu kadar basit bu işler.
Hani o zaman yandı bilmem ne züğürt helva mı ne diyorlar? Keten helva mı ne boksa işte. <laughs> Yani o hikaye anladın mı?
Yani bunu denetleyen kim? Senin ismini kim denetleyecek yani? Hani isminden memnun değilsen mahkeme orada değiştirirsin yani bu kadar basit. Çok da şey yapmaya gerek yok. İsimlere takılmayın yani.
Cineşort'a ne diyorsun şimdi? Konumuz oydu çünkü.
Evet. Cineshort güzel yani. Yüzlerce kısa film. İstediğinizi izleyin yani. Mükemmel bir platform diyebilirim yani izlenebilecek. Ücret ne kadardı? Aylık 5 TL miydi? Öyle zaten 5-10 TL'lik düşük fiyatlar.
Şunu diyen var. Ya ben bir platforma giderim. 40-50 dakikalık dizimi izlerim. 10 dakikalık şeye ben niye 5-10 lira ödüyorum ki diyor.
10 dakikalık.
Ki yıllığına direkt 50 lira çekiyor direkt. Mesela yıllık fiyatı direkt olarak 50 lira.
10 dakika diye bakarsak yani 10 dakika ama yüzlerce film 10 dakika. Yani veya 20 dakika, 30 dakika. Hani o bittiği zaman diğerine geç. Yeni bir şey öğren.
Az zamanda fazla şeyler izle.
Yani
7 günde ücretsiz şu an. Denenebilir. Hani kredi kartı bilgisi de istemiyor. Direkt Google abonelikten iptal edebiliyorsun. Exxen'den farklı olarak böyle bir şey var.
Yani şimdi biz bunu anlatıyoruz diye reklam aldık falan sanan arkadaşlar da olabilir. Şu an bunu tamamen ücretsiz bir şekilde aktarıyoruz size. Hani çünkü ben kısa filmlere çok önem veren birisiyim. Arkadaşım da öyle. O yüzden bu kısa film mevzusunu ülkecek geliştirmemiz gerekiyor. O yüzden oradan izleyip hani bazı şeylerden ilham alıp yeniden sizler de yapabilirsiniz yani bir şeyler.
Sence kısa film uzun metraja giden ilk yol mu yoksa kısa filme de ayrıca bir alan olarak bakılmalı mı yani? Kısa film kendi içinde özgün yönetmenler yetiştirmeli mi?
Kısa filmin çok da yönetmenlikle bilgisi olduğunu ben düşünmüyorum. Tamamen zaten senaryoya bağlı. Hani çok da zaten 10-15 dakikalık bir şey yapıyorsun. Hani böyle mükemmel bir yönetmen işine gerek yok yani. Hani kısa bir anlam çıkartabileceğin bir şey olursa ne ala. O yüzden daha çok senaryo yazımını geliştirmeniz gerekiyor. Hani ben kötü yönetmenlikte anlamıyorum deseniz bile eliniz kamera tutsa yeter yani.
Peki kısa film uzuna giden bir yol mu değil mi onu soruyorum. Genelde hep böyle adlandırılıyor ya.
Öyle elbet. Öyle elbette yani kısa filmden yani en başta da zaten bu işler zaten kısa filmlerle olmadı mı? Yani kısa çekim. Kısa çekimden zaten uzun çekime geçildi.
Son olarak neler söylersin?
Son olarak izlediğiniz için teşekkürler.